Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne mi oynuyoruz? Bugün ee, bu Granny var ya arkadaşlar, bu e, bir tane dede var. Ya arkadaşlar ben ya adı korku oyunuymuş da ben biliyorsunuz ben hayatımda asla korkmam. Bizim korkumuz bir tek Allah'tandır. Ya bunlar değil abi, bunların kralı gelsin. Bunların babası kim? O gelsin kardeşim. Neyse arkadaşlar, çok istemiş herkes. Herkes dediğim zaten bir kişi istedi arkadaşlar da bizim amcaoğlu. Neyse. Arkadaşlar bir oyunu bir oynayacağız. Abi dur şu sesi kıs, ben kork <laughs> şey yapıyorum. Takipçilerim korkmasın. <clears throat> Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen bölmeden ki başlayalım. Bunu, bunu oğlum Granny olsun ya. Granny olsun. Ee, medium orta olsun kalite. Çünkü arkadaşlar ee, bin abone olursak anca güzel bir telefon alabiliriz. Abi ya arkadaşlar bunlar saçma oyunlar. Bunlara inanmayın. İnanmayın kardeşim. Sizin için diyorum ben. Abo uyanıyoruz. Anasını satayım uyanıyoruz. Abo. Abi selamun aleyküm. Hayırlı işler. Koş koş koş. Arkadaşlar ben bu oyunun ustasıyım baba. Oğlum ne oluyor? Ananı satayım, fotoğrafa bak. Aç abi. Kapat abi ben. Kapat tane oğlum, kapat abi, sağ olasın. Hele şurayı biraz karıştıralım arkadaşlar. Bir şey yok. Bir şey yok. Oo bu ne lan? Al. Bu ne oğlum? Anasını satayım, ses geliyor arkadaşlar. Bu ne oğlum ya? Neyse. Bismillah. Ananı korktum. Ya abi bu adam nasıl geldi anasını satayım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Hmm. Arkadaşlar demek ki oradan or abi ben buna nasıl kaçacağım ki ya? Gözünüzü seveyim. Oğlum benim adım, bir dakika arkadaşlar, şunun parlaklığını yükseltmem lazım. Evet oldu şimdi. Senden korkan senin gibi olsun lan itolit. Oğlum sesler geliyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? O temiz. Ananı satayım. Koş. Lan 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 lan. Oğlum o neydi lan? Arkadaşlar biraz şuraya gireyim. Biraz soluklanmak istiyorum. Vallahi billahi abi o ne lan? Biliyorsunuz ben hayatımda asla korkmam. Bizim korkumuz bir tek Allah'tandır. Abo. Anasını satayım, çök abi çök. Şuraya doğru bak ki kork. Neyse arkadaşlar. Biz bir tek Allah'tan korkarız. Neredesin lan? Oğlum erkek misin lan sen?
Al. Kaç. Kapat. Abo. Şimdi gelir o gerizekalı. Oğlum ben bu ne? Bunlar ne lan? Bunlar adam mı lan? Aha gülüyor. Arkadaşlar karı gülüyor valla. Oğlum bu ne lan? Neyse. Şunu açalım. Bir şey yok. Ananı satayım geliyor. Kapat. Abi. Vallahi geliyor arkadaşlar. Geliyor lan. Herhalde temiz. Çıkayım mı? Topuk. Oğlum bir şeyler toplamam lazım. Bu ne lan? Bir şey buldum arkadaşlar. Bir şey buldum. Bu yerdeki ne lan? Biraz daha buraya gideyim abi. Bunun ne olduğunu çözeyim. Bu ne anasını satayım? Oğlum bu ne ki lan? Bu ne beyler? Kapat oğlum kapat, gelecek ya. Abi ne kadar korkunç bir oyun anasını satayım. Abo. Karaya bak, gülüyor pezevenk. Ne gülüyorsun lan, komik bir şey mi var? Ananı satayım. Topuk. Abo. Arkadaşlar kapı kilitli. Selamünaleyküm. Ananı Allah senin belanı versin ya. Abi dolaba girecektim ya. Üf. Allah belanı. Hadi hayrola. Aha da üç diyor arkadaşlar. Çözeceğiz çözeceğiz. Yavaş yavaş çözeceğiz inşallah arkadaşlar. Yavaş yavaş tak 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 çözeceğiz. Ha, Bismillahirrahmanirrahim deyip uyanalım kardeşim. Hadi bakalım. Oğlum bu yukarıda parlayan şey ne lan? Dur abi aç abi. Bismillahirrahmanirrahim. Topuk. Bu ne? Aç abi. Bu boş. Bu ne lan? İnşallah gelmez bu ses çıkardı. Ses geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Abi selamünaleyküm. O ne lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne lan? Class cam fus. Oğlum bu ne? İngilizce de yok ki anasını satayım.
Abla vallahi gelme abla. Abla gelme. Abla vallahi bana kapıyı göster, vallahi çıkacağım. Abla böbrek mi istiyorsun? Vereyim git. Abla lütfen. Abla bak dört tane çocuğum var. Annem evde beni bekliyor abla. Evi ben, evimi ben... Kaç! Geliyor geliyor geliyor. Kaç. Şşş, şşş, şşş. Abi geliyor. Arkadaşlar vallahi geliyor. Şşş, şşş. Abi inşallah gelmez. Ha geliyor vallahi. Ay. Ay geliyor. Oğlum sen insan mısın lan? Ha geri gidiyor geri zekalı. Aha karı burada arkadaşlar. Kapat kapıyı abi. Şşş. Anasını satayım, geldiğim dolaba bak. Full dikenli mikenli. Kaç abi geri kapıyı. Koş. Abi çok korkunç oyun anasını satayım. Bu ne lan? Hmm. Takos. Neyse arkadaş yukarı çıkmam lazım acil. Bir üst kata çıksam. Allah karı burada. Abla lütfen git ya. Abla sen benden ne istiyorsun ya? Bu ne? Anasını satayım terledim. Ablacığım. Neyse şuralara bak. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Geri zekalı. Abla dur. Abla dur. Abla dur. Abla Allah rızası için dur. Senin ben Allah belanı versin geri zekalı karı. Ya of. Ya abi ben nasıl vuracağım, ben bunu öldüreceğim ya. Abi yok yok. Ben buna var ya, ben buna bir elektroşoku vereceğim. Abi böyle tabanca yok ki, tabanca olsa ben bir şekilde halledeceğiz yani, anlatabildim mi arkadaşlar? Biz de boş değiliz. Biz de boş kaset değiliz. Bu ne abi, dur düzgün oynayacağım. Açılmıyor ki anasını satayım. Kutu koymuşlar açılmıyor ya. Koş abi. Konuşma lan. Atır size. Kapıları açık bırak abi hemen.
Ablacım, abla ne olur yapma. Abla Allah rızası için yapma. Allah. Pezevenk ya. Ya abi yok yok. Abi yok. Bir de salak salak reklamlar veriyor geri zekalılar. Zaten korkuyoruz anasını satayım. Yani Allah arkadaşlar ben korkmuyorum da sizin korktuğunuzu düşünerekten bu lafları söylüyorum. Yoksa arkadaşlar ben burada rol yapıyorum yani. Çok deten değil. Abi bunun kralı gelsin lan. Bu adam mı oğlum? Kim lan bu? Allah the last day o ne lan? Abi sıfır İngilizce ile gelmişiz, oyun oynamaya çalışıyoruz ya. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Aç abi kapağı. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu kapı bomboş. Tamam, onu öğrenmiş olduk. Şimdi hedefimiz en üst katı bir güzel görmek. Şunu ilk önce bir aç. Bomboş. Gel abi yukarı çık. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar aha sesimizi duydu. Yat.
Şey bana, bana desek olur mu?
Ee, geliyorum menajerim. Geliyorum. Aha arkadaşlar karı geçiyor. Abo. Oğlum dur ya. Pislik karı. Aha buraya kapan konmuş. Bu ne lan? Oh, ay, ay, Allah razı olsun. Ablam, öz ablam benim. Ablacığım, abla Allah rızası için git ya. Abla vallahi şaka.
Muhammed Bey, müsait misiniz?
Buyurun. Ee, hafiften geliyorum birazdan. Bir işim var da hemen.
Tamamdır. Kaydı devam. Kolay gelsin.
Tamam, teşekkürler, çok sağ olun. Arkadaşlar menajerim ya. Arkadaşlar Granny geliyor oğlum. Lanet kara git artık başımda. Kapı da açılmıyor. Of bu ne lan? Tornavida güzel. Lazım olur al. Oğlum bu tornavidayı sana. Abi her gelip gittiğine bir tane kapan kuruyor. Kaşar kara. Kör lan bu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dönme. Dönme işte ya. Dönme ya. Geri zekalı dönüyor salak gibi. Abi beni görmüş olması imkansız. Yok arkadaşlar bu oyunda bir sıkıntı var. Bu oyun problemli. Oğlum bir de bu. Allah belanı versin iş. Yanındaki kim lan? Abo. Kocası. Oğlum hadi ben bunu karı, karı yendim. Ben bu kocasını nasıl yeneceğim? Oğlum Allah sizin belanızı versin inşallah. Sıkıştırdılar beni geri zekalılar. Ama siz de ben iyiliklerinizi... Arkadaşlar sonra iki maçta atacağız. iki üç tane daha atacağız. Vallahi tamam. Daha yeni banyo ettim, terledim ya. Vallahi billahi ya. Üf korktum. Ya korkmadım da işte. Anladınız siz. Lanet karı ya. Üf. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir dakika kapı açalım.
Oğlum anasını satayım. Vallahi korktum. Kur'an çarpsın korktum. Birden kapı açıldı. Dedim herhalde geldi. Aha. Oğlum şu işe bak. Daha oyunda oynayamıyoruz anasını satayım. Gerçekte böyle bir şey olsa var ya bizim belimizi kırar vallahi ama. Ananı kaç kaç kaç. Abla dur. Abla dur. Abla vallahi dur abla. Abla dur abla. Abla dur. Abla vallahi dur. Abla kusura bakma kardeşim. Ablacım benim. Ablam benim. Ablam lütfen dur. Hadi ablacım benim. Ya oğlum git ya lanet karı işte. Nerede gördün oğlum ha? Hadi git köyüne. Hadi. Gerizekalı va. Oo! Oğlum bunu hani görmüyordu? Bir sürü YouTube videosunu izledim abi, görmüyordu ya. Allah belalarını versin bunların ya. Üf. Yani arkadaşlar yenerim, istesem yenerim de ben burada şeyini oynuyorum ya. Zevkini öyle. Oğlum ben bu sefer abi tamam da ben şeyi bulamıyorum ya. Malzeme bulamıyorum. Ya buradan aa bu ne? Tamam bura alt kata gidiyor. Alt kata bir bok yok. Ya Allah senin belanı versin. Gitmiş kapan kurmuş. İşsiz karı. Ablacım. Aha geliyor. Lanet karı geliyor. Arkadaşlar vallahi geliyor. Abo. Gitti duydu abi. Kapına duydu. Yüzü yüz duydu. Oğlum var ya sen erkeksen bizim köye gel lan. Adam mısın lan? Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah gitmiştir. Herhalde gitmiş. Alırsın. Geliyor. Vallahi geldi. Aa! Allah senin belanı versin ya. Ya abi ben böyle bir şey görmedim ya. Eşek ola eşek. Pislik karı ya. Vallahi billahi pislik karı ya. İşi gücü yok gelmiş bize uğraşıyor ya. Bırak gidek oğlum ya. Üf terledim anasını satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar son oyun. Bakayım saat on yedi dakika olmuş zaten. Son oyunumuz. Tamam. Tuzak kurmuş lanet karı. Ne bağırıyorsun lan? Aha kaç. Vallahi ses çıkardı kaç. Kaç vallahi bu herif bizi öper. Kaç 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 kaç. Gir abi. Şşş. Oğlum bu ne lan? Zil mil çalıyor. Köpek miyim lan ben? Sen kimsin oğlum? Oğlum şu kapıdan mı çıkacağız acaba? Bilmiyorum ki ya. Herhalde kapıdan. Bakayım abi. Şu an her türlü yöne bakıyorum.
Abi ananı koş. Lan koş koş. Koş. Allah senin belanı versin ya. Of. Ya arkadaşlar bu kadından nasıl kurtulacağız ya? Allah bunun belasını versin. Sonra yatak mı? on dokuz dakika olmuş. Yok atmayak ya. Çok olur. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, valla. Ya arkadaşlar ben normalde korku oyunlarını oynarım. Anasını bile ağlatırım ama ee, bu sefer olmadı ya. Hmm, bu sefer biraz şanssızlık oldu arkadaşlar. Arkadaşlar neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer arkadaşlar ya şu an ben öylesine oynadım arkadaşlar tabii ki. Ee, eğer bunu yenmemi istiyorsanız sağlam bir izlenme, sağlam bir beğeni gelmesi gerekiyor ki arkadaşlar part iki gelsin. Ya öyle kolay çekilmiyor bunlar. Yani bak burada alın terini gördün mü? Bitti. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bir öpücük bile olsa bir tane yorum yazın kardeşim. Her şey için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.